Okuma parçası: Oruç ve sabır, oruç sabrın yarısıdır. Sabır ise imanın yarısı. Hadis meali. Oruç, Müslümanın sabır idmanıdır. Sabır ise ruhu temizleyen ve iradeyi terbiye edip nefse hakimiyet kazandıran bir iç cehdidir. Orucun psikolojik ifadesi budur. Fert, iradesine sahip ve nefsine hakim olma faziletini sabırla elde eder. Sabır ferdin metanetini arttırır ve ruhunu sabur olan Allah'a yükseltir. Sabır, insanı kemal ve faziletin başı olduğu gibi her hayırlı muvaffakiyetin de sırrıdır. Harpte sabreden kumandan kazanır. İlim ve sanat yolunda sabreden, alim ve sanatkar olur. Ticarette, siyasette, hulasa, hayatın her sahasında muvaffakiyet, sabrın mükafatıdır. Deha böyle uzun bir sabrın meyvesidir. Sabır, insanda iki şekil alır. Biri elem ve kedere tahammül, diğeri de arzu ve iştihalara mukavemettir. Oruçta bu iki şeklin ikisi de mevcuttur. Körük ağzında demir döven oruçlu bir mümini düşününüz. Bu kamil insan, bir taraftan açlık ve susuzluğun elemine sabrederek çekiciyle kızgın demiri döverken, öbür taraftan da arzu ve iştihalarına direnmek suretiyle hırçın nefsini dövüp terbiye etmektedir. Bunun içindir ki sabır fazileti, Kur'an-ı Kerim'in müteaddit ayetlerinde övülmüş ve Allah sabreden kullarıyla beraberdir buyurulmuştur. Ayrıca Peygamber Efendimiz de sabrı imanın yarısı olmakla tavsif buyurmuşlardır. Sabra götürdüğü ve bu faziletin iktisabına en müessir bir vasıta olduğu içindir ki oruç Müslümanlara farz kılınmıştır. Sabretme faziletiyle bezenmiş bir müminin en kötü işler ve hadiseler karşısında bile ümitsizlenip nefsine hakimiyeti sarsılmaz. Bu sebeptendir ki müminler arasında intihar vakası görülmez. Çünkü intihara götüren başlıca sebep ümitsizlik, bezginlik, kısaca sabırsızlıktır. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz, emrine inkiyat eden mümini ümitsizliğe ve bezginliğe düşürecek dünya hadiselerinden hiçbir hadise yoktur. Mümin en kötü hadiseyi bile sabır silahıyla karşılamaya daima hazırdır. Oruç sayesinde bu hususta kafi derecede idmanlıdır. Buna mukabil sabır faziletinden mahrum olan bir kimseyi ömrünün her anında ya hastalık veya ölüm tehlikesi beklemektedir. Böyle bir insanı aldığı ani bir acı haber, karşılaştığı kötü bir vaziyet birden yere serebilir. Zamanımızda şeker, kalp ve tansiyon hastalıklarının alabildiğine arttığı malumdur. Bu artışın sebeplerinden biri ve hekimlerin dediğine bakılırsa en ehemmiyetlisi, üzüntü, huzursuzluk yani sabırsızlıktır. Her gün nahoş vaziyetlerle karşılaşan günümüz insanları sabır faziletinden mahrum oldukları için içlerini kemirmekte ve çok sevdikleri hayatı kendilerine zehir edip hastalanmaktadırlar. En yakın ve sevdiği bir kimsenin ölüm haberini alan bir müminin sabırlı ve cesaretli bir eda ile hepimiz Allah'ın inayetiyle var olduk ve hepimiz dönüp Allah'a gideceğiz mealindeki ayeti kerimeyi okuyarak sükuta varması ne ulvi bir levhadır. Bir de bunun yanında feryat edip saçını başını yolan münkirin perişan halini düşünürseniz, sabrın insan hayatı için ehemmiyetini anlarsınız. Her nimet gibi ahlaki faziletler de cehd ile ve eleme tahammül idmanıyla elde edilir. Sabır faziletinin idmanı da İslam'ın farz kıldığı oruçtur.
Ali Fuat Başgil, Yeni İstiklal, 1962, sayı 60-52.